Sabriye de atıyor. Sabriye'nin 4 kaldı. Sabriye öne geçti. Sabriye'nin 3 kaldı. Elif'in de 3 kaldı. Şimdi durum eşit.
Masadaki topları al.
Sabriye attı, deviremedi.
Masadaki topları al. Al topları. Al onları.
Elif attı, vurdu, deviremedi.
Daha kuvvetli, daha kuvvetli.
Elif kenarında durdu labut. Sabriye de geldi. İnanılır gibi değil. Sabriye 2 oldu. Sabriye öne geçti. Son 2 labut Sabriye için. Yağmur yüzünden masada su birikti. Topun gitmesi zorlaştı. Şimdi 2-2. Son 2 labut. Topun masada gitmesi yağmur yüzünden zorlaştı. Elif'in son labutu. Yarışmacıların daha hızlı atması gerekiyor. Sabriye attı, vurdu, düşürdü. Son labut. Görüntülere bakacağız.
Mavi de mavi. Bizde bizde. Mavi de.
Elif kazandı.
Bravo.
Çok önemli sayıydı abi. Şunu alsak var ya harika olacaktı be.
Haydi kızım bas!
Bas! Bas! Hadi! Bas! Haydi Sabri alacaksın haydi!
Bas Elif! Hızlı hızlı! Güçlü! Haydi kızım haydi!
Haydi sen de! Bas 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 bas!
Son 2 labut. Elif kazandı.
Bu böyle duruyor ya. Buradan atıyorsun böyle dönüyor.
Abi lobut yüzdü orada, yüzdü.
Ya şuradan bak, buradan vuruyorsun böyle dönüyor. Buradan vuruyorsun böyle dönüyor.